Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şimdi sohbete geçmeden kısaca sizi bir tanıyalım.
Tamam. İsmim Alper Zırhlıoğlu. RESİTAL İnci Ofis Direktörüyüm. Aynı zamanda Resital Türkiye Akademi'nin eğitmenlerinden biriyim.
Güzel. Resital'i bir tanıyabilir miyiz öncelikle?
Tabii Resital 8 Aralık 2022 tarihinde 3 tane kurucu ofis birleşerek kuruldu. 92 kişiyle yola çıktığımız bu yolculukta şu anda 300'ün üzerinde danışmanla devam etmekteyiz.
Güzel. Neler yapıyor Resital? Hizmet alanından biraz bahsedelim.
Gayrimenkul sektöründe alım satımlarda tabii ki aracılık yapıyoruz. Bunun dışında 32 tane franchise bulunmakta. Bunlar Londra'da, Almanya'da olmak üzere Türkiye'de Çanakkale, Erzurum, İstanbul'da ofislerimiz var. Samsun'da ofislerimiz var.
Farklı lokasyonlarda varız.
Evet. Bursa merkezli bir
Ağırlık neler var? Müşterilerinize ne sunuyorsunuz portföyünüze?
konut, arsa, ticari gayrimenkullerin tamamını sunuyoruz. Aynı zamanda bizi RESİTAL İnci Gayrimenkul olarak da arsa arazi geliştirme üzerine de çalışıyoruz. Burada da danışmanlarımıza aslında yine bir rahatlık sağlamış oluyoruz.
Peki 2025'e girdik.
Evet.
Resital İnci'nin bundan sonraki beklenti ve hedefleri neler?
Şöyle, tabii ki bütün müşterilerimize, yatırımcı müşterilerimize veya yerini satıp yeni yatırımlar yapacak olan müşterilerimizin tamamına iyi bir yoldaş olmak.
Peki şimdi RESİTAL İnci'nin gayrimenkul hizmetlerinden geçmişten bugüne faydalanmış müşteri portföyünüze bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım.
Tamam. Şöyle, RESİTAL İnci Gayrimenkul'ü bugüne kadar tercih etmiş olan ve bugünden sonra tercih edecek olan herkese çok teşekkür ediyoruz. 2025 yılında sağlık, başarı ve mutlulukla geçmesini diliyoruz.
Teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgilere.
Teşekkür ederiz.
Ekibinizle size başarılar diliyoruz. İlerleyen zamanda farklı bir röportajda görüşmek dileğiyle ağzınıza sağlık.
Sağ olun.